Efendim, e, ee, dinleyicimiz yolumuzu aydınlatar, aydınlatanlar Tekerete belgesel diye yayınlanıyor bu. Yolumuzu aydınlatanlar yani ehl talimleri ve evliya-i kiram. Onların sözleri naklediliyor orada. Tekerete belgesel, huzura doğru da orada yayınlanıyor orada. E, genellikle faydalı programlar var. Şimdi Tekerete'nin TGT, TGT haber var, Tekerete belgesel var, Tekerete EU var. Bunlar televizyon. Bir de Tekerete FM var. Bu da radyo. Ayrıca Türkiye Gazetesi var. Yani İhlas'ın medya grubu bunlar. Şimdi ben onları dinliyorum dedi. Dinledikten sonra dedi işte bir Fatih okuyorum. Üç İhlas okuyorum. Orada ismi zikredenler hepsinin ruhuna ben hediye ediyorum. Şimdi dinleyicimiz kalbine güzel bir şey gelmiş. Bu yaptığı doğru. Ziyaret gibi olur mu? Ziyaret etmiş gibi sevap alır. Bak gibi gibiyle ziyaret etmek arasında fark var. Ama sevap alıyor mu? Alıyor. Zaten kitaplarda mesela şimdi evlerde siz de biliyorsunuz İmam Rabani Hazretleri'nin ismi şerifi yazılmış tablolar var. Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri'nin Seyyid Fihim Arvasi Hazretleri'nin Mevlana Halide Bağdadi Hazretleri'nin Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin Hatta Mevlana Celali Tunmi Hazretleri'nin işte ee, Hüseyin Hilmi Efendi'nin rahmetullahi aleyh isimleri yazılı levhalar var. Bunlar bazı evlerde görüyoruz. Duvarlarda yerleştirilmiş. Hatta ahintli bir şekilde de yerleştirilmiş onlar. Niye gözüm şimdi bakıyor? Yanlış bir şey mi yapmışız? <laughs> Bizde de var da. <laughs> Onun için soruyorum. <laughs> Dikkatimi çekiyor. Ona dikkat etmişler. Ondan sonra mesela eğer gittiğimiz e, geldiğimiz odada şey varsa, misafir olarak gittiğimiz böyle e, kitaplıkta varsa, kitaplıklarda dikkatimi çekiyor. Mesela Rehber Ansiklopedisi, İslam alimler Ansiklopedisi, Evliya Ansiklopedisi. Birisi mavi, öbürü kırmızı. Bir, bir mavi bir kırmızı, bir mavi bir kırmızı, desenli bir şekilde onlar dizilmiş oraya. Niye gülüyorsun da? <gülüyor> güzel duruyor ama yani. <laughs> güzel duruyor tabii. Şimdi ama duruyor duruyor. Şimdi kitaplarda buyuruyor ki büyüklerin ismini öyle yazıp duvara asmak caizdir. Ama velakin bir şey yazıyor. Biz İmam Rabbani Hazretleri'nin ismi şerifi yazılmış orada görür görmez hemen bir Fatiha Üç'ü ile sokuyup hediye etmemiz lazım. Bizim o tabloyu oraya yazmamızdan maksat o zatı hatırlamak, o zatı aynı şekilde dua etmek içindir buyuruyor. Yani o evde yaşayanlar da. Tabii yaşayanlar da tabii. Her girdiğinde mesela salondaysa. Hiç olmazsa bir defa yapsın yani. Tamam mı? Hı. Hiç, hiç olmazsa bir defa yapsın. Öbür türlü ne faydası olur ki duvarı süslemekten başka? allah Teala rahmet eylesin. Enver abiler o kadar ansiklopedi yayınladılar. Ve bunları para karşılığı yapmadılar. Abone karşılığı. Ya gazetenin parasını veriyorsun bedava geliyorsan o tamam mı? E hem ben aboneyim onun için. Senin hakkın değil ki Verdiğin para aynı şekilde gazetenin parası bile değil. Şu anda Türkiye'de kaç para? 15 lira. 15 lira. 15 lira. Yani çevir bakayım kağıt parası bile değil yani. Geçen bir dinleyişimiz diyordu ya bir çay içemiyorsun artık. Değil mi? 15 lira. 15 lira. Ee, şimdi ona gelince aynı şekilde onu sakınıyorsun. Yani şey, benim aynı şekilde kitabım gelmedi. Bu benim hakkım. Hakkın değil ya. Aynı şekilde hediye veriyorsun. Hak falan değil. Para Herkesin vermedi. de kitabı bir şey gitti yani neticede sonuçta. O zamanında. <laughs> Emel abiler o fedakarlığı üzerine aldılar. Yani maliyetini kendileri karşıladılar. Başka yerlerden aynı şekilde e, hayatını verdiler, ömrünü verdiler. ya e bakıyorsun evde o ansiklopediler süsleme vasıtası olarak kullanılıyor. Arkadaş o evi süslemeyecek, dolabı süslemeyecek, kendi seni süsleyecekti. Tamam İnsanın süslemesi gerekir. Nasıl süsler? Ev kitaplar okunursa süslenirsin o kitapta. Efendim biz de Müslümanız falan filan. Yani o hikaye yok kurtarmaz o. Efendim bizim evde de Harim Amr Rabbani Hazretleri'nin şeyleri falan. Ben e, şeyde e, bir toplantı olmuştu da orada e, işte Emre abiler mahtumu, Leyla Solding'in e, şu andaki patronu Mücahit Ören Bey anlatmıştı. Bu e, Arap Yarımadası'ndaki ülkelerden birisine gitmiştik dedi. Orada baktım dedi adamın arkasında bir tablo var. Ayet-i Kürsi yazılı sordum dedi o ne? Ha bilmiyorum ki birisi getirdi falan. Allah. <laughs> Allah el Kürsi'yi adam oraya süs olarak asmış biliyor musun? Aydır Kürsi hissi olarak. Yani hani Van diye diyor efendim Şekil Şemali itibariyle falan. E şimdi şeyde de var Türkiye'de de var böyle sarık sakal cübbe var da İslamiyet'le hiç alakası yok adamın. Sözleri, davranışları, hareketleri ortaya koyduğu şeyler falan. Hiç İslamiyet'le bir alakası yok ama fırıncı küreği gibi bir dil konuşup duruyor falan. Bir alakası söz konusu değil. Dolayısıyla ya yani dinleyicimiz bu konuyu açtı iyi oldu. Evlerde, evlerde tamam berekettir. E büyüklerin isminin orada bulunması Mesela e, bazı evlerde görüyorum e, kalem veya Nun suresi diye geçiyor. Bu kalem suresinin Nun suresinin son ayet kelimesi nazar için okunuyor. Bazılar mesela onu e, hatta hattatlar yazmışlar ayrıca o ayet kelimeyi tablo haline getirilmiş. Bazı evlerde asılı. E şimdi ne bileyim benim de merakıma bu iş oluyor falan. Ev sahibine sordum bu ne ki bilmiyorum ki abi dedi böyle birisi getirdi falan peki dedim ee, yani evde şu çocuk var mı? Var. Mustafa Bey kitapta buyuruyor ki annenin babanın bile kendi çocuğuna nazar geçer. Nazar ayetini sadece oraya asmış süs olarak duruyor. O orada durduğu müddetçe sana bir faydası olmaz ki. Tamam hürmet etmişsin, saygı göstermişsin. Belki o saygından dolayı aynı şekilde bir ecil ücret verilir. Ama onun faydasına kavuşabilmen için. Onu okuman lazım. Onu okuman lazım. <laughs> Hatta ezberlemen lazım. Ezberlemen lazım. hemen çocuğu kucağına kap git. Aynı şekilde salonda mıdır? Nerededir? Nereye koyduysan git. Aynı şekilde yüzüne bakarak oradan oku. Çocuğun üzerine üfle. Eğer Hemen bir Fatiha oku. Hediye et. Yetişemiyorsan. <laughs> ya Rabbi bu zatı bize şefaatçi eyle. Arkasından dua et. Böyle olursa ne olur? Ha, böyle olursa. Yani kitaplarda yazılan. O rabıta dedikleri şey var ya. Efendim ben oturuyorum böyle kafamı da önüme eğiyorum. Yani kitaplarda yazıyor. İşte hep onu düşün Doğru kitaplarda yazılmış falan. E ama sonra aynı şekilde oradan çıkıyor. Ya adam ne İslamiyet'e uyuyor ne o rabıta kurduğu zata bildirdiklerine uyuyor falan. Ya bu hikaye bu. Hikaye bu. O rabıta kurarım falan derken zaten bunun ameli bozuk olduğu için şeytan da girer oraya. Onun o rabıta kurduğu zaman o görüntüleri şeytan da getirebilir. E, peki efendim şeytan gelebilir mi? E, gelebilir tabii ki. Sen İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin resmini görmedik yok ki. Bir şekil girer. Ben İmam-ı Rabbani'yim bak sen oldun kemale geldin. İşte fena beka makamlarını geçtin derecende budur falan. oh tutma adamı değil mi? <laughs> tutamazsın zaten. Tabii tutamazsın tabii. Allah da le, muhafaza buyursun. Onun için e, onun için e, yani dinleyicimiz güzel yapıyor. Dinlediği hani dinlediğin zaman da dinlediğin zaman da... E, ...mesela e, şeyde Hüseyin Elmi Efendi rahmetullahi aleyh... ...ama Osmanlı döneminde yazılmış önceki Ebu Hüseyin'e talimleri kitaplarına hep dikkat ettim. Osmanlı döneminde de var. E, Peygamber Efendimiz'in ismi şerifi gelince sallallahu aleyhi ve sellem aleyhissalatu vesselam... ...mutlaka yazıyor, kısaltmıyor, As demiyor. Biz de bunlar ben dalı geçirdim. Asiye, Adana Spor ve Adana Spor diye <laughs> böyle, tamam. KS yazıyorlar mesela. Kayseri Spor. Kayseri. Kayseri Spor. ne Konya Spor'da var ya. Allah Allah. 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 Pardon hocam e, tamam. <gülüyor> <gülüyor> Ne diye okuyacaksın Şimdi mesela sosyal medya İngilizce kelimeyle Türkçe kelimeyi karıştırıyor falan e, Yani acayip garayip bir aynı şekilde kitapta okumadığı için Hiçbir şeyden haber yok hatta bir tanesi bana mail yadı Senin gazetedeki yazılar diyor Ben hiç anlamıyorum diyor <laughs> Hiç anlamıyorum Adam başka dünyada çünkü. Başka dünyada konuştuğu şey e, ne dünyasına işi, er, işine yarıyor ne ahiretine işe yarıyor. Bomboş gidiyor. Peki öyle gidecek mi? Gidecek, e, gitmeyecek. Bir yerde zınk diye duracak o. Ecel gelecek. O zaman ha dersin de ha dersin de ha hu demenin de bir faydası olmayacak. Bir, fayda bir faydası olmayacak. Dolayısıyla e, e, bu şekilde böyle dua ettiğimiz zamanda da e, e, ziyaret e, ...etmek gibi değilse de... ...etmiş gibi sevap alınır mı? Alınır. Efendim... Ee... Peki o ee, evimizde asılıysa... ...o tablolar, az önce bahsettiğiniz tablolar... ...işte Abdülhakim Arvas Hazretleri'nin... ...ismi yazıyor. E, künyesi yazıyor veya. E, ona hürmet etmek lazım. Hadi dua Nasıl? etmedik diyelim ama... ...hürmet de etmeyelim? Belden aşağı bir kere asılmaz. belden Ayağımızı asılmaz. mesela uzatır, uzatıp böyle... Ayağını uzatamayacak odaya koy. çünkü e, mesela bir ayet kerime yazdığın zaman bile yaz, yazdığın zaman bile e, şimdi o ayet kerimenin yani o kelamın sahibi kim? allah Teala. İmam-ı Ebu Hanife rahmetullahi aleyh e, yedi sokak ilerideki hocasından tarafa ev, ayağını uzatmış, uzatmazmış. Hocasından tarafa. Ayağını o tarafa çek, uzatmazmış kabe Muazzama'ya karşı zaten olmaz. Yatarken de helaya girerken de buna dikkat etmek gerekir buyruluyor. Buna dikkat Yo, etmek o... gerekir. Şimdi ya özür dilerim sözünü keseceğim de şimdi bazıların hatırına gelebilir. Ya hoca ne inceleyip sık tutuyor bazen falan. E, i̇şte onu var. soracaktım ben de yani. E, bir, bir de şöyle düşünebilir. Yani o da insan kardeşim işte niye ilahlaştırıyorsunuz? Ne olacak ayağımızı uzatsak e. ona doğru? ihtilaf değil. Ona olan saygı Peygamber olan saygıdır. Peygamber olan saygı Allah-u Teala olan saygıdır. Bunu yanlış anlıyorlar. Hatta ben lisede öğretmenken e, bir tane o zaman komünistlerin arasında çok yaygın bir komünist bir çocuk dedi hocam dedi bir şey sorayım mı falan dedi. sor bakalım dedi ne soracaksın hani ne çıkacaksa senden şimdi dedi Kabe'ye karşı namaz kılınıyor ya ha kılıyor dedi Kabe'yi kaldırdım insanlar birbirlerine secde ediyorlar <gülüyor> <gülüyor> ben başladım ya ne gülüyor, <gülüyor> Dedim <laughs> bir şey araştır doğrusunu öğrenmediğim Değil mi sorarsan dedim Ahmakça bir şey olur ortaya evet. Kabe'nin duvarlarına secde edilmiyor Duvarlarına dönülmüyor Kabe'nin o bulunduğu alan aynı şekilde Kıbledir Kabe'dir o tarafa dönüyor Tamam mı yoksa duvarlarını kaldırsan ne olur Kaldırmasan ne olur kaldı Kabe'nin içine girince dedim e, Orası e, e, kıble olduğu için ee, mesela birisi doğuya, birisi batıya, birisi güneye, birisi kuzeye dönebilir dedim. İstediği yere dön orada. E, işte, merkezdesin artık. Merkezdesin. O bulunan yer kıbledir. Yerin altına Kabe'nin altı indiği zaman kıbledir. Üste çıktığı zaman yine kıbledir. Mesela soruyor. E, eve bir şey aya gidince nasıl namaz kılacak falan. Dünyaya dönecek. Bu kadar basit. <laughs> Kabe şehir dünyada çünkü. <laughs> Dünyaya dönecek. Ee, aynen aynı şekilde. Uzay gemisindeyim. Oturana kılarız tamam Kılar yani. Ee, dolayısıyla e, hani dinleyicimiz bunu hatırlattı. Onlara saygılı davranmamız lazım. İlahlaştırmış olmuyoruz. Yani. Hayır. Hayır ilahlaştırmış olmuyoruz. Ee, şimdi e, onun hakkı ee, Kitaplarda bir şey anlatılıyor. Mesela farz, vatip, sünnet, müstahap, mendup gelmiş böyle. O mendup dedikleri edep bir şeyin edepleri, mendupları deyince. Edebi terk eden müstahabı terk eder. Müstahabı terk eden gayrimüekket sünneti terk etmeye başlar. Gayrimüekket sünneti terk etmeye başlayan müekket sünneti terk etmeye başlar. Müekket sünneti terk etmeye başlayan vacibi de terk eder. Vacibi terk eden farzı terk eder söylüyorum. Ya. Onun için Şahnakşı'nın Kudüs'e sorup buyuruyorlar ki bu yolun başı edep, ortası edep, sonu edep. Sonu edep. Ve bir de sana iman nimeti bu büyükler vasıtasıyla geldi. Sen bunlara karşı edepli davranmazsan, onlara hakaret edersen, dışarıdaki insanlar gibi muamele edersen, kapıyı sen kendini kapatırsın bir arkadaşım ya. Kendi elinle kaparsın. Hani bir şarkı söz var ya, bu sözler gerçi Osmanlı şairlerinde bize kendim ettim kendim buldum. Aynen öyle. Kendim ettim kendim buldum rahmetli babaanne falan çok kullanlardı E i̇şte bütün çektiklerim dilimin belası. Evet. Ya hadis-i şerifte geçiyor. Bülbülün çektiği dili belası. Dili belası. Şeyde, e, bir hadis-i şerifte geçiyor. Sabahleyin kalkınca vücuttaki bütün organlar, göz, burun, kulak, el, ayak hepsi dile yalvarırmış. Ne olur? Bizim hakkımızı gözet, yani fırıncı küreği gibi oraya buraya saldırma. Rahat dur. Ha. E şimdi ama o kadar zaman hele İstanbul'da rahat misal veriyorsun. Şimdi arabayla geliyorsun. Değil mi? Cem açtı. Nalen dedim. Bir el salladı falan. Adamdan ona ha falan dedi. Çekti falan. Çekti levi. Patakütü patakütü. <laughs> Sırtın elini ayağın her tarafına en ne oldu oldular. <laughs> ne oldu? o dili söylemesi neticesinde... E, başka, organlar. Başka organlar <laughs> zarar <gülüyor> gördü. Adem'im ah, ne güzel söylemiş Hı. Resulullah Efendimiz Vesselam. Her sözü güzel de sabahleyin e, kalktığı zaman bütün organlar dile yalvarırmış. Ne olur aynı şekilde bizim hakkımız gözüktü. Ve e, bir de Hazreti Ali radıyallahu teala an hazretleri için nakli e, şey yapılıyor. Sırrüke esirüke ile tekellemte esirahu diye bir söz. Ne demek o? Sır senin sirindir Yani söz senin esirindir. Onu söylediğin an sen onun esirisin. Zaman zaman oluyor Efendim ma şey, maksadı açtı. Bizim öyle demek değildi. Çattırdılar. Yok ya. <laughs> çattıktır mı arkadaş? Doğrudur söyle. Efendim ben öyle söylemeyecektim de. Ondan sonra peşine düşersin. Ee, özürler özürler falan hikaye. Yani bardağı kırıyorsun. Kırdıktan sonra özür dilerim. Ya yani kırıldı parçalandı bardak değil mi? yapıştırsan ne olacak izleri bellidir. Peki efendim ikinci bölümde devam edeceğiz. için bildirimleri açabilirsiniz.